Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tavva'at lehu nefsuhu katale ahihi fekatelehu feesbaha minel hasirin. Sadakallahul azim. Cumanız mübarek olsun aziz müminler. Değerli din kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, her şeyi bizim emrimize veren Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Salat ve selam fahri kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi birin ilk günü ve ilk cuması. Rabbim Duaların kabul olunduğu şu saate girerken yılın ilk cumasında Ya Rabbi diyoruz ki öyle bir cuma olsun ki, öyle bir cuma olsun ki affolunmayan mümin kalmasın. Kabul olunmayan dua kalmasın. Defedilmeyen beda, bela, şifa bulmayan hasta kalmasın. Hastane ortamı oluşu hasebiyle hastanemizde ve şifa dışarıda şifa bekleyen bütün kardeşlerimize de Rabbim acil şifalar nasip eylesin. Bizleri de yeni bir yıla başlarken Kur'an ve sünnetin ışığında bir hayat nasip eylesin. Sözde değil, özde mümin olmayı, emri bil maruf, nehy anil munkere riayet eden kullardan olmayı cümlemize, bütün inananlara nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, biraz önce söyledik, yılın ilk cuması, ilk günü. Allah izin verirse bugün nefis muhasebesinden bahsedeceğiz. Dilimizin döndüğü kadarıyla Rabbim şimdiden sohbetimizden faydalanmayı, ondan kendimize ders çıkarmayı, yeniden hayatımıza yön vermeyi, yeni bir sayfa açarak o sayfaya güzel şeyler yazmayı cümlemize, bütün inananlara, bütün Kur'an sevdalarına, bütün vatan sevdalarına nasip eylesin değerli kardeşlerim. Evet, nefis ve şeytan ikisi de müminler için, insanlar için imtihandır. Nefis iyi ve kötünün mücadele alanıdır. Geçen haftaki sohbetimizde imanın da, nifakın da, riyanın da, iyi şeylerinde, kötü şeylerinde merkezinin kalp olduğunu söylemiştik. Bu nedenden dolayı diyoruz ki Rabbim kalbi temiz olan, Kur'an ve Resulullah'ın tavsiye ettiği kalpleri taşımayı Rabbim cümlemize ve bütün inananlara nasip eylesin. Evet, nefis Allahu Teala Hazretlerinin insanla birlikte var ettiği iyilik ve kötülük, Var ettiği iyilik ve kötülüğü geç, gerçekleştirme kuvvetinin adıdır. İnsan özgür iradesiyle kendi lehine ve kendi aleyhine karar verebilecek şekilde Allahu Teala tarafından donanımlı olarak yaratılmıştır. İnsan ayet-i kerimede buyuruldu, buyurulduğu gibi لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, en güzel şekilde yaratılmıştır ve insan eşrefi mahluktur. Yani yaratılmışların en güzelidir. Yaratılmışların en güzelidir. İşte bundan dolayı diyoruz ki yaratılmışların en güzeli ve en güzel şekilde yaratılan insanoğlu güzel olmak zorunda. Allah'ın emrettiği kul olmak zorunda. Resulullah'ın tavsiye ettiği, Resulullah'ın tavsiye ettiği kul olmak zor, ümmet olmak zorunda değerli kardeşlerim. Evet, değerli din kardeşlerim. İnsanoğlu kendi tercihiyle iyilik ve iyilerin yanında olabileceği gibi kötülük ve kötülük ve kötü yapanların yanında da olma imkanına sahiptir. Demek ki insan kendi öz iradesiyle baş bırakılmıştır. Akıl gibi bir nimet vermiş, donanılmış, en güzel şekilde yaratılmış, eşrefi mahluk olarak yaratılmış ama imanı ve gayri İslam'ı, iyiliği ve kötülüğü, hayrı ve şerri yapmayı da insanın kendi tercihine bırakmıştır değerli kardeşlerim. Evet, bundan dolayı Allahu Teala Hazretleri Casiye suresinde men amile salihan felinefsihi ve men ve men asaha fe aleyha thumme ila rabbikum turcaun buyuruyor. İyi işler yapan kendisi için yapmıştır. Kötülük yapan da yine kötülüğü de kendinedir. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz diyor Allahu Teala Hazretleri Casiye suresinde. Demek ki iyilik de kötülük de kendi iradesindedir. Evet değerli kardeşlerim, nefis iyi ve kötünün mücadele alanıdır. Geriye dönüp baktığımızda Hazreti Adem'in çocukları Adem ile Havva'nın, Hazreti Adem'in çocuklarına baktığımız zaman, Habil ile Kabil'e baktığımız zaman şunu görüyoruz.
فَتَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتَلَ أَخِيهِ فَقَتَلَهُ فَأَصْبَحَ مِنَ الْخَاسِرِينَ buyuruyor. Sonunda nefsi onu kardeşini öldürtmeyi emretti. O da kardeşini öldürdü. Böylelikle Kabil ilk katil ederek, insanı öldürerek yeryüzünde kötülük adına çığır açmış oldu. Bundan dolayıdır ki yeryüzünde ne kadar cinayet işlenirse, ne kadar kötülük yapılırsa bilin ki hanesine, yani Kabil'in hanesine de aynı şekilde yazılacaktır. Evet, Habil ise iyilik ve sabrederek Allah'a sığındı. O da iyilik adına bir çığır açmış oldu. Her iyilik yapan da onun hanesine değerli kardeşlerim yazılmış oldu. Demek ki amel defteri öldükten sonra da geride güzel bir çığır bırak açtıysan inanın o hesap, o güzellik devam edecektir. Hesabına yazılacaktır değerli müminler. İşte bir seneyi daha geride bıraktık. Ömür tükeniyor. Kabire bir adım daha hep birlikte yakınlaşıyoruz. Hesabımızı en güzel şekilde yapmak zorundayız. Yarın ibadet ederim diyenler, yarın kulluk yapacağım diyenler, yarın zekat vereceğim diyenler bir bir helak oldu. Demek ki bugünümüzü nimet bilip, bugünümüzü fırsat bilip Allah'ın emrettiği kul olma gayreti içinde olalım değerli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri Haşr suresi on sekizde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenüttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, Allah'tan sakının. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin vettekullah. Herkes yarın için önden ne gönderdiğine baksın. O gün cennetiyle, cemaliyle müşerref kılacak olan amelleri gönderme gayreti içinde olalım. Aksinde, aksi takdirde yarın Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman Ya Rabbi, beni en güzel şekilde yarattın, eşrefi mahluk olarak yarattın, en şereflisini kıldın ama ben yedim, içtim, gezdim, dolaştım, şimdi huzuruna geldim dediği zaman Allahu Teala Hazretleri Onu hangi ameliyle, cennetiyle, cemaliyle müşerref kılacak değerli kardeşlerim? Onun için yarına bakacağız. Gönderdiğimiz ameller bizi Allah'a götürüyor mu? Gönderdiğimiz ameller riyasız sadece Allah rızası için mi acaba? Yoksa kulun rızası için mi? İnna Allah habirun bima ta'melun. Çünkü Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. En büyük delili de kiramen katibin dediğimiz sağ ve sol omuzlarımızdaki yazıcılardır. Onlar yaptığımız bütün amelleri bir bir kaydediyorlar değerli kardeşlerim. İşte bu konuda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ben dünyayı neyleyim diyor. Dünya fani, dünya geçici. Ben neyleyim? Bana baki olan hayat lazım diyor. Evet, benim dünya ile alakam ne olur? Bir ağacın altında oturup dinlendikten sonra kalkıp orayı terk eden bir yolcunun durumu gibidir değerli kardeşler. Bir yolcu belli bir zaman sonra olduğu yerde ayrılıp gitmek zorunda. Evet, baki olan hayata hazır olmak zorunda değerli kardeşlerim. İşte bu dünya bu yolculuğumuzun ilk durağıdır. Bu dünya asıl değildir. Geçici dünyadır. Bizi aldatmasın değerli kardeşlerim. Evet, şöyle bir hikaye var kısayla. Arı bir yerde bir bal bulur. Onu tadar ve ondan sonra ayrılır. Bal hoşuna gitmiş olmuş gerekir ki biraz sonra yeniden o baldan tatıp tatmak ister. Döner, o dökülen bala ayaklarıyla banınca debelenip ölür. Evet, ilim irfan sahibine sorarlar. Bundaki keramet nedir? İşte dünya da bu bal ve arı misalidir. Kanaat eden, onu ihtiyacı kadar kullanan kurtuluşa ermiştir. Ama tamah eden, bir fazla bir fazla diyen helak olur. Eğer karınca o balla yetinmiş olsaydı o tadını aldı ve hayatına devam edecekti. Biraz fazla yiyeyim diyerek tekrar aynı noktaya geldiğinde tamah etti ve bedelini hayatıyla ödemiş oldu değerli kardeşler. Evet. Bel tu'sirûnel hayâte dünya vel âhiretu hayru ve ebkâ. Ey insanlar! Fakat siz ahiret daha hayırlı, daha devamlı olduğu halde dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Mal, mülk, servet, evlat peşinde koşuyorsunuz. Tabii ki dünya güzel.
Tabii ki dünyalıklar olan güzel. Kıyamet gününde mal, mülk, servet ve bedenle cennet ve cemal görülecek Allah'ın izniyle. Dünya ahiretin tarlasıdır. Ameller kıyamet gününde değil dünyada kazanılır. Allah'ın cennet ve cemali dünyada kazanılır. Evet, baki olan hayat ahiret hayatıdır ama o o hayatı bize yön verecek olan da yine dünya hayatıdır değerli kardeşlerim. Vel ahiretu hayru leke minel ula. Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Yekulu ya leyteni kaddemtu li hayati. Keşke bu hayatım için bir şeyler yapabilseydim, bir şeyler gönderebilseydim dediğimiz zaman eğer amelimiz yoksa, pişman olduysak o pişmanlık bize fayda verecek mi? Hayır. Evet. İşte bundan dolayı diyoruz ki hayat safhamızda bir yaprak daha eksildi. iki bin yirmi gitti, iki bin yirmi bir geldi. Acaba bu bir sene boyunca kârda mıyız, zararda mıyız? Evet, bembeyaz, tertemiz bir sayfa açmak lazım. Bu sayfada muhasebe yapmak lazım. Bir sene boyunca Allah'a gerçek manada kul olabildim mi? Peygambere ümmet olabildim mi? Sevdiklerime karşı sorumluluklarımı yerine getirebildim mi? Komşularımla ilişkilerim güzel oldu mu acaba? Yoksa menfaatim, çıkarım gereği komşumu, din kardeşimi, akrabamı sattım mı acaba? Menfaatim olsun da ne olursa olsun, birileri ne yaparsa yapsın dedim mi acaba? Evet. Veyahut da dün gece, dün geceyi idrak ettik. Mekke'nin fethi, on binlerce insanın kan dökmeden kıblegahımız olan Mekke'nin fethedildiği gece. Acaba bu gece Müslümanım deyip evlerimize Noel ağaçları mı diktik? Müslümanım deyip evlerimize içkiyle, şarapla mı donattık? Müslümanımız deyip bu geceyi acaba Hristiyanların, Yahudilerin örf ve adeti olan onunla mı olduk? Sen Yahudi misin desen öfkelenir. Sen Hristiyan mısın desen kardeşim öfkelenir. Ama yaptığı aynaya bakıyorsun, Hristiyandan daha Hristiyan, Yahudiden daha Yahudi değerli kardeşlerim. İşte bunların hesabı mutlaka mutlaka Allah katında sorulacaktır değerli kardeşlerim. Onun için Allahu Teala Hazretleri Emri bil maruf nehy anil münkere riayet ederek dünyamızı da ahiretimizi de mamur etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Allah Resulü buyurduğu gibi İğtemim hamsa kable hamsin. Beş şey elden çıkmadan beş şeyin kıymetini çok iyi biliniz diyor Allah Resulü. Nedir bunlar? Ey Allah'ın Resulü dedikleri zaman şebabeke kable haramike. Yaşlılıktan önce gençliğinizin kıymetini bilin, gençliğinizin. Çünkü gençlikte yapılan ibadetler Allah katında kat kat yüksektir. Nefsini ayağının altına alarak Ya Rabbi sana kul olmaya geldim. Beş vakit namazımı kıldım. İbadet ve taatle meşgul oldum. Mescitlerin yollarını aşındırdım Ya Rabbi diyebilen gençliktir. Yoksa meyhanede garda parda, ulu orta nerede? Nerede akşam orada sabah, nerede çalgı orada kalgı diyerek hayatını devam eden kul mu oldu acaba? Genç mi oldu acaba? Gençlik çılgınlık değildir. Gençlik Allah ve Resulü'nün emrettiği şekilde dünya ve ahiretini kuran gençliktir. Ve sıhhateke kabla sakamike. Hastalıktan önce de sağlığınızın kıymetini bilin değerli kardeşler. Evet, bakıyoruz şu an hepimiz içerideyiz. Camilerde cemaatlerimiz bile dibe vurdu tabiri caizse. Şu an bir yasak var tabi kanunlarımızın gereği. Evet, sağlığımıza dikkat ederek gelecek olan hastalıkların önüne de geçmiş oluruz. Biz sorumluluklarımızı yerine getirelim. Buna rağmen eğer hastalığımız, sıkıntımız oluyorsa bilin ki o zaman Yüce Yaradan'ın takdiri, kanunu işliyor demektir. Ve gınâke kable fakrike, fakirlikten önce zenginliğin kıymetini bilin. Ve ferâ kable şuğlike, meşguliyetten önce boş vaktin kıymetini bilin. Allah Resulü başka bir hadisinde insanoğlu nedir? Hüsrandadır. Şu iki şeyin kıymetini bilmez. Es-sıhhatu vel ferâh. Sıhhat ve boş vaktin kıymetini bir türlü bilmez. Hep o sağlık kalacağı, sağlıklı kalacağını zanneder. O zamanın kendisinde olacağını zanneder. Baki kalacağını zanneder. Hiç ölmeyecek zanneder değerli kardeşlerim. Halbuki hayat da, ömür de, beden de fanidir. Baki olan Allah'ın kendisidir. Emanet olarak verilen beden yine emaneti verilen tarafında mutlaka mutlaka teslim alınacaktır. Ve hayateke kable mevtike. Ölümden önce de hayatın kıymetini bilin değerli kardeşler. Ölmeden önce ölmek, hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekmek buyuruyor. Bu em Bu kategoride başka bir hadisi şerifte de Allah Resulü insanoğlu şu dört şeyden hesaba çekilmedikçe olduğu yerde kıyamet günü ayrılmayacaktır. Nedir bunlar ey Allah'ın Resulü dedikleri zaman? Ömrünü nerede tükettiğinden, bedenini nerede harcadığından, malını mülkünü nereden kazanıp nerede harcadığından bildikleriyle amel edip etmediğinden sorulmadıkça kıyamet gününde olduğu yerden ayrılmayacak. Bunlar mutlaka hesaba çekilecek. Bu göz, bu kaş, bu endam, bu güzellik boşuna mı? Hayır. İnsanoğlu başıboş da yaratılmadı, boş yere de yaratılmadı. Yaratılmış gayesi ona kulluk etmek, ona ibadet etmek, ona itaat etmek değerli kardeşlerim. Evet, imtihan dünyasında yaşıyoruz. Sorumluluklarımızı bilmemiz lazım değerli kardeşlerim. Evet, yeni bir yıla girdik. iki bin yirmiyi geride bıraktık, iki bin yirmi bire girdik. Bu iki bin yirmi birin hesabı acaba nasıl oldu? Biraz önce söylediğim gibi acaba kârda mıyız, zararda mıyız hesabını yaparak yeni yılda güzel sayfaları açıp Allah ve Resulü'nün emir ve tavsiye ettiği kul olma gayreti içinde olalım. Evet, yine Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretlerine atfedilen hasebu enfusekum kable en tehasebu. Şimdi bir yılın muhasebesini yapma zamanıdır değerli kardeşlerim. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ أَرْسِلَ عَلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Evet, kendilerine peygamber gönderilenleri mutlaka hesaba çekeceğiz. Peygamberleri de hesaba çekeceğiz bunu demek ki. Peygamber dahi olsa hesaba çekildiğine göre bize düşen görevlerimizi layıkıyla en güzel şekilde yaratıp, yaşayıp yarın kıyamet gününde Allah'a hesap verebilme gayreti içinde olalım. Yeni yılınızda Rabbim bu yıla girerken güzel şeyler yapmayı, bir sene önce yapmış olduğumuz hatalardan dönüp yeni bir sayfa açıp o sayfaya güzel şeyler yapmayı, Allah'a karşı kulluk görevlerimizi en güzel şekilde yaparak dünyamızı da ahiretimizi de kurtaran kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Ya mu'in. Ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
أشهد أن لا إله إلا الله.